Oğuz karşıladı Yusuf'un taç atışında topu. Oğuz Yavuz Yusuf rakibinden sıyrıldı. Son anda gol! Topa dokunan Ertuğrul! Topa dokunan Ertuğrul ve gol karşılaşmanın 5. dakikası sayın seyirciler. Norveç karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Görüntüde Ertuğrul, Samsunspor'un bu seneki başarılı futbolcusu, golleriyle dikkat çeken futbolcusu bugün ileri uçta görev yapıyor ve Ertuğrul'un golüyle 5. dakikada 1-0 öne geçiyoruz Norveç karşısında. Gol bir kez daha görüntüye geliyor. Sağ kanattan taç atışıyla başladı hatamız. Yusuf'un ortaladığı topu Ertuğrul iyi kontrol etti, iyi takip etti, işte izliyorsunuz. Ve 5. dakikada takımımızı 1-0 öne geçirdi. Şimdi Norveç karşısında 1-0 öndeyiz ve bu gollerin devamını bekliyoruz. Bjorn bir taç atışını kullandı. Bülent, Orhan vurup koşsa savunmanın arkasına. Bu arada hücuma çıkan Ertuğrul topla buluşursa gol olabilir. Ertuğrul ayağını soktu. Gol! Gol! İkinci gol, ancak bakıyorum hakeme, evet. İkinci gol! İkinci gol karşılaşmanın 26. dakikası. Yine Ertuğrul. 5. dakikada Ertuğrul. 26. dakikada Ertuğrul ve Norveç karşısında 2-0 öndeyiz. Norveç karşısında 2-0 öndeyiz sayın seyirciler. İşte pozisyonu dikkatle izliyoruz. Ertuğrul ısrarla takip ediyor topu ve son anda topa dokunuyor ayağıyla ve işte gördüğünüz gibi ikinci kez Norveç filelerine giden top karşı takımımıza 2-0'lık üstünlüğü getiriyor. Şimdi Norveç karşısında 2-0 öndeyiz. Pedersen karşılıyor Mykland. Halle süratle ceza alanımıza giriyor. Savunmada kademe değerimizi alıyoruz ve maalesef Bohinen'in golüyle durum 2-1 oluyor karşılaşmanın 48. dakikası. Sağ kanattan çok çabuk getirdiler atağı Norveçli futbolcular. Savunmamızın kademe zaafı 48. dakikada gole neden oluyor ve işte gol bir kez daha görüntüye geliyor. Oyuna yeniden başladık. Bülent, Gökhan ve rakip yarı alana gelen uzun top ve Mehmet'in offside durumunda olduğunu işaret ediyor karşılaşmanın hakemi. Bu arada ilginç bir görüntü, maçı bitirdi diye yardımcısı oyun alanına girdi. Hakemin hemen yerine doğru dönüyor. Offside'dan doğan endirekt serbest vuruş kullanılıyor ve şimdi karşılaşmayı bitiriyor maçın hakemi. Sayın seyirciler, Dünya Kupası eleme grubunda Norveç liderdi. Norveç namağluptu ve milli takımımız bu Norveç'i, lider Norveç'i, Dünya Şampiyonası finallerine katılacak Norveç'i İstanbul'da Fenerbahçe stadında mağlup ediyor.
İyi vurdum, gol oldu. İkinci golde de kaleciyle defansın bir anlaşmazlığından yararlandım. İyi takip ettim topu.
Vurdum, gol oldu.
Peki milli takım nasıl olacak? Böyle gidecek mi?
Vallahi herkes gördü herhalde iki maçta neyin ne olduğunu. Namağlup Norveç'i yendik. Bundan sonra devam edecek. İyi günler bizleri bekliyor.
İkinci yarının başındaki biraz bocalama vardı. Onun nedeni neydi sence?
Şimdi rüzgar aleyhimize işliyordu. Yani tabii ki 2-0 mağlup olan bir takımda bastırmak istiyor mutlaka. Gol arıyorlardı. Ve golü de yedik, şanssızlık eseri. Daha sonra oyunu eşitledik. Güzel bir maç oldu.
Sağ ol, teşekkürler.